Men sâme Ramazâne ve ihtisâben gufire lehu mâ tekaddeme min zembih. Resul-i Ekrem buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, bir kimse sevabını Allah'tan ümid ederek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları affolur diyor. Ama kul hakkı düşmez. Şehit dahi olsa bir adam kul hakkı düşmez. Kimden aldınsa, kime vurdunsa vereceksin, yerli yerine gidiyor. Ancak denizde boğulursan, denizde şehit olursa bir adam o vakit kul hakkı sakit olur. Hem hukukullah hem kul hakkı. Yoksa böyle karada şehit oldu bir adam, şehit oldu yani. İlahi kelimetullah için. Gene hukukibat düşmez üzerine. Hatta Resul-i Ekrem bir muharebede zannediyorum şeyde Hayber vakasında bir adam biri şehit olmuş. Sahabeden dedi Peygamber baktı ona, bu cehennemde dedi. Ya Resulallah şehit cehennemde mi? Evet dedi. Zira bunun üzerinde emanet varmış, aba varmış, abasını vermemiş, arkadaşının üzerine kalmış. Zamanımızda herif çalıyor, çırpıyor, geliyor camide ağlıyor, aman yarabbim beni affet, günahlarımı affet diyor. Ulan bunun hakkını veremeyince olmaz. Ya çok Allah'a kendini sevdireceksin, Allah cebi humayunu ödeyecek yani şeyde, hazine ilahide. Ve illa fe ve illa fela. Katiyen kul hakkı sakit olmaz. Vurdunsa yanına ödeyeceksin. Aldınsa vereceğim. Öyle. Yahudi telkin verdi, ben dinledim Yahudinin telkinini. Hoşuma gitti benim. Türkçe yaptı ağam. Cenazeye gittim, cenazede Yahudi telkin verdi, kabre gitti. Bakayım. Aldınsa verirsin. Kabrin başına gitti haham. Aldınsa verirsin. Ettinse bulursun. Şimdi gelecek görürsün dedi. Yahudi oradan yürüdü. Bir taş attı yere. Türkçe. Vallahi billahi dinledim.
Attın sen bulursun.
Attınsa diyor. Ay oğlum. Batıyoruz, o felaket olur o. Aldınsa verirsin.
Ha, aldınsa. Doğru.
Aldınsa verirsin. Ettinse bulursun. Şimdi gelecek görürsün dedi. Neyse o öyle söyledi. Kim gelecek, şimdi gelecek, şimdi gelecek görürsün dedi. Yürüdü bir taş, döndü geriye bir taş attı. Mezarlığa doğru Yahudi yürüdü. Ben gittim seyrettim. Ya telkin veriyorlar onlar da. Bize de telkin veriyorlar. Ölüye. Halbuki lakkine mevtaküm bi şehadeteyni hadis-i şerifi kablel vefat, ba'del vefat iki ihtilaflıdır o. Bazıları demişler ki kablel vefat demişler. Yani ölmeden evvel telkinat verilecek kula.
Efendim bu üzkürül ahdellezi hareçte mine dünya şehadeten.
Ha, hatırla diyor.
Ha, hatırla.
Alem-i ervahtaki Allah'a verdiğin sözü.
Yani hadisle değil, Arapça şey olarak yazılmış metin.
Tabi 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 tabi. İşte diyor elestü bi rabbiküm hitabı. Elestü bi rabbiküm de kalü bela dedi ki işte onu hatırla diyor. Oraya. Dünyadan çıktı şimdi diyor. Hatırla, aklın başına gelsin. Halbuki yalnız ona değildir ölü şey o baden ölüm meyite değil yalnız. Geride kalanlaradadır o. Sağ kalanlar onlaradır o. Telkin ama anlayacak adam lazım.
Hiç verilmese ne lazım gelir efendim?
Hiç verilmese tahzir lazım gelir. Sünnete muhalefettir, müekkidi, tekidi sünnettir. Dövmek lazım onu. Vermezse eğer. Tekidi sünnettir o.
Evet.
Bak hadis okudun ya. Lekkini mevtaküm bi şehadeteyn diyor peygamber. Ölülerinize telkin ediniz. Yalnız ihtilaf vardır. Kablel vefat mı, ba'del vefat mı? Ölmeden evvel mi, öldükten sonra mı? Resul-i Ekrem öldükten sonra yapmış bazısını. Mesela oğlu Hazreti İbrahim Aleyhisselam öldüğü vakitte Peygamberimiz oğlu vardı İbrahim Aleyhisselam. Bizatihi Peygamberimiz gitmiş, oğluna telkin vermiş. Ufak, 6-7 yaşında. Ya İbrahim, Rabbin Allah, peygamberin babam da demiş. Melekli geldiği vakitte.
Ha.
Ya öyle söylemiş. Hazreti Ömer de şaşırmış. Dedi ya Resulallah bu kadar çocuğa bir şey var mı? Soru var demiş Peygamberimiz. Bu hadis-i şerifte var. O günde gün tutulmuş. Gökyüzünde güneş kararmış. Herkes demişler ki peygamberin çocuğu öldü, onun için güneş karardı demişler. Resul-i Ekrem duymuş bunu, hayır demiş. Kimsenin ölümüyle güneş kararmaz demiş.
Allah Allah. Aman ya Rabbi.
Evet.
Aman ya Rabbi.
Efendim Hazreti Ömer yandı Ömer diye bağırmış.
Yandı Ömer diye. Hep zaten Ömer bağırıyor yandı diye. Biz yanmıyoruz. Biz elimizi almışız şuraya, sıkıya cennete gireceğiz çünkü peşinden. O Ömerken o yandı diye Ömer bağırıyor.
Görevli Allah rahmet versin hutbede. O yandı Üsame bir yandı Ömer diye bağırdı. Kubbe çınladı.
Anladı güzel. Yandı Ömer. Ömer radıyallahu anh hazretleri aşere-i mübeşşereden. 10 kişi bunlar. Bunlar ne yaparsa yapsın cennete girecekler. Yani böyle süfliyet yapmazlar ya. Ne yaparlarsa yapsınlar ehli cennet bunlar. Arkasında ehli Bedir var. Onlar da öyledir. Mafudur, afidir. Ehli Bedirler. 10 kişi bunlar. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Sa'd ve Said ve Abdurrahman ve Üveyd bin Cerrah, Talha ve Zübeyir. Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn. 10 kişi aşere-i mübeşşere. Böyle oldu, Hazreti Ömer ağlıyor. Biz gülüyoruz, elimizde senet var cennete girmeye elimizde. Bizim bağırmamız lazım. Ömer'in bağırması değil. Biz bağıracağız. Ama biz bağırtmak için bir yerini ısırmak lazım. Kuvvetlice. Bir ısırmalı bir tarafını, ağzı yakacak, bağıralım. Ya o çocuğa Efendimiz telkin vermiş. Ha, bunu demişler ki bazı zevat kablel vefat demişler. Ölmeden evvel telkin vermeli.
Kable vefat.
Ya ölmeden evvel öleceksin. Mutu kable ente mutu.
Evet.
Yani tövbekar olacaksın. Elini eteğini dünyadan çekeceksin. Ehli dünyadan ve dünyadan yüz çevireceksin demişler. Bunun manası malı mülkü bırakmak manasına değil. Muhabbet olmayacak malı mülke. Allah peygamber olacak. Ya. Bir zat-ı muhterem geçiyormuş dervişleriyle beraber, bir imam efendi de telkin veriyormuş. İmam da benim gibi dümbelekmiş.
Estağfurullah.
Öyle mezarın kenarında üskürül ahtellezi haraçta aleyhim dünya diye bağırınca Hazreti Şeyh gülmüş. Demişler efendi bu gülecek bir şey değil, niye güldünüz demişler ihvanı. Ölü demiş, ölü diriye telkin veriyor demiş. Ölü diriye demiş.
Ha.
Çünkü ölen uyanık adammış yani. Alttaki bulunan veliyullah'mış. İmam Efendi zavallı benim gibi maaşlı İbam.
Maaşı vermezsen tete maaşını var, şey maaşını alsın diye o bile ne yapsın?
Üç kür ahterlesi bastırıyor.
Fukara işte geçiniyor. Benim gibiymiş yani maaş için.
Estağfurullah.
Mevaşiden. Kaç kişi mevaşi var diye yazmışlar. Biga valisine, Biga valisi kızıyormuş müftüye, Biga müftüsüne cevap yazmış. Müftüden gayrı hep biz mevaşiyiz demiş. <laughs> Mevaşi ne derler biliyor musun? Hayvan derler. Dört ayaklı hayvan.
Ben de hepimiz maaşlıyız mı diye söylüyorum.
O öyle anlamış vali. Vali böyle anlamış da müftüye kızıyormuş, müftünün maaşı atmasın diye cevap yazmış. Müftüden başka hepimiz mevaşiyiz demiş, yazmış, göndermiş padişah.
Mevaşi.
Ha şimdi kul hakkı düşmez. Biz oraya geleceğiz biz, dava orada. Kul hakkı. Kul hakkını aldınsa vereceğim, vurdunsa. Bir de aleyhinde konuşma mesela. Bunlar da haktır. Mesela ekseriye bizim Müslümanların yaptığı iş gibi bir ahlaksızdır bu. Hep biz yapıyoruz maalesef. Hep bizde var bu aslında.
Evet.
Adam çekiştirmek, adam eti yemek oluyor. Hatta bir gün huzur Risalette bir zat isim vermeyeyim ben ki iyi olmuyor isim vermek. Eskiden vaizken verirdim isimleri. Şimdi veremiyorum, korkuyorum isim vermeye. Bir kadın gelmiş huzur Risalette, uzun boyluymuş kadın. Uzun boylu böyle. Efendimiz'e bir şey sormuş sallallahu aleyhi ve sellem. Ramazanmış. Efendimiz ona cevap vermiş. Sonra o gitmiş. Orada bulunan bir hanım daha varmış Efendimiz yanında. Ya Resulallah demiş, ne kadar uzun boylu kadın değil mi demiş. At ağzından demiş. At ağzından. At ağzından. Tükürüp et parçası. Az kalsın yutacaktım demiş. Gidiyordu orucun. Kadının etini yedi. Ben doğrusunu konuştum yalnız o boyu uzundu. İşte bu gıybet demiş. Bu adam çekiştirmek.
Allah Allah.
Olmayanı söylesen bühtan o, iftira o. O daha berbat. Yine bir kere şey olmuş yine böyle bir şey. İki kişinin yanına, iki sahabenin yanına şeyi vermiş Cenab-ı Peygamber. Selman-ı Farisi'yi vermiş. Bir yere gidiyorlarmış. İki zengin yanına Peygamber'e bir fukara verirmiş böyle. Ondan geçinsinler diye. İki kişinin yemen, üç kişi doyar çünkü. Diyorlar bir yere varmışlar. Ramazanmış. O iki sahabe fenalaşmışlar sıcaktan. Fena halde. Zengin tabii ikisi hali vakti yerinde. Fukara içinde şey. Yaşlı Selman-ı Farisi demişler Selman-ı Farisi'ye. Ya Selman git Resul-i Ekrem'e yakın burası Medine. Git sor gel, helak olduk, öleceğiz yani. Gidip yere varamayacağız. Öleceğiz. Oruç açalım mı? Selman Farisi dönmüş Medine'ye. Gelmiş huzura. Ya Resulallah iki zat demiş, fena halde oruçtan bunaldılar. Orucu açalım mı diye soruyorlar deyince onlar iftara yaptılar demiş.
Allah Allah.
Selman'a. Ya Selman onlar iftara yaptılar demiş. Senin etinden demiş. Hadi git.
Subhanallah.
Açmaya aciz kalmadı diyor. Meğerse demişler ki Selman da gittiği yerden gelmez demişler. İkisi konuşurken. Ağırdır ayakları, ağır ağır gider.
Allah Allah.
Bir de bühtan var, fitne mesela. Senin aleyhinde Allah mesela olmayan bir şey sana söylüyorum. Ben senin aleyhinde konuşuyorum. Sende olmayan fena bir şeyi, bir kötü sıfatı. Sende yok ama öyle bir sıfat.
O bühtan. Şimdi o tövbesi onun daha ağır. Nerede konuştum? Burada değil mi? Bu adamları bulup söyleyeceğim ben. Diyeceğim ki efendiler ben İsmail Efendi, Hafız İsmail Efendi böyle konuştum. Ben yalancıyım, onda böyle bir şey, ahlak yoktu. Ben yalan söyledim, iftira ettim adama. Sonra gideceğim seni bulacağım. İsmail'cim diyeceğim, ben senin aleyhinde böyle konuştum. Sana iftira ettim. Seni kimlere karaladımsa onlara haber verdim. Şimdi hakkını bana helal diyeceğim. Sen de bana hakkını helal edeceksin. Sonra ben Cenab-ı Hakk'a yöneleceğim. Ya Rabbi, Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekûnenne minel hasirin. Ağlayacağım, sızlayacağım, Allah'tan mağfiret dileyeceğim.
Allah Allah.
Ha öyle kimseye söylemeden tövbe olmaz senin için. Yevmi kıyamet'te lap yakasından sırılır böyle. Hele iffet namus meselesi.
Ha.
Lu'inet dünya vel ahire, böyle iffet meselesi de konuşulursa dünya ahiret Allah'ın lanetini var.
Aman ya.
Gözünden görse dahi söyleyemez. 4 kişi görecek. Anlatamaz öyle, söyleyemez.
Oo.
Ekseri bizim mahallelerimizde vardı. Bu kadın iyi giyiniyor herhalde, bir şey var bunun galiba.
Ha.
Yani mutlaka lanet uğrar.
Yandı. Yandı.
Lanet, Allah'ın lanetini uğrar. Erkek giyinmiş, iyi giyiniyor falan. Bunda bir şey var, giyiniyor fazla fazla falan böyle. İffetiyle oynuyor. Arkasının haberi yokken Allah'ın lanetini uğrar. Onun için çok adam var, namaz kılıyor, kılıyor namaz camide, kılıyor. Kılmayanlara bir lafım yok. Bunlar ne yaparsa yapsınlar. Kılıyor. Alnı secde edilse yarın yevmi kıyameti paçayı kurtaramaz. Onun için bak görün. Görün rüyalarda görüyoruz ölenleri hep şeyde çirkin vaziyette. Kim varsa göstersin bana bir tanesi bana, ben cennete gittim diyenlerden. Hadi akrabalarınızdan bildiklerinizde. Şeyhinden tut, hocasına var, imamına varası kadar hepsi bir belaya müptela olmuş ahiret aleminde bizimkiler, Müslümanlar da.
Allah Allah. Evet. Aman ya.
Ya onu zannediyor namaz kılmakla öyle değil. Bir takım mesuliyetler var dünyada insanlar için. Bir takım mesuliyet, çok mesuliyet var. Bir takım böyle günahlar, bir takım şeyler var. Onları kaldırmaz. Mesela ben senin 7 dirhem arpanı çalsam, böyle açık konuşayım ben de, çalsam yani caiz değildir böyle konuşmak. Ama anlatmamdan şöyle konuşayım. 7 dirhem arpanı çalsam ben senin. Yarın yevmi kıyamette bu 7 dirhem arpaya karşı ne verecek biliyor musun sana? 700 vakit namaz kılışım arkasında kabul olmuş. Bu 700 vakit namaz verilecek sana. 7 arpaya.
Aa.
Hukukullah bu kadar mühim mesele. Hazreti Ömer'i görmüşler alem manada yüzü sapsarı. Aşere-i mübeşşereden Hazreti Ömer. Sormuşlar Allah ne muamele etti, demiş ki şimdi yakayı kurtardım da. Neden? Bir şey vardı demiş. Hayvan yuları demiş. Hayvan yuları vardı. Bir defa koptu diktirdik, bir daha koptu diktirdik, bir daha koptu diktirdik. Bir daha kopunca takmayın artık dedim demiş. Kopuyor bu. Hak Teala buyurdu ki bir defa daha takılırdı o hayvanın boynuna. Niçin ümmeti Muhammed'in malını helak ettin? Onun hesabı bana sor demiş. 6 ay 7 ay sonra yüzü sapsarı. Hazreti Ali görmüş.
Ömer gibi adam, adil Ömer. Var sen şimdi ben şuyum buyum değil, dur dolaş. Öyle kolay iş değil. Allah'ın işimiz rahmetine kalmıştır, mağfiretine yani. Çok ağlamak, yalvarmak lazım Cenab-ı Hak. Yani bazen namaz kılıyor, bir de kurtarıyor. Nereye kurtaracaksın namazdan?
Hiç.
Ne namaz, ne oruç, ne zekat. Bundan bir irfan lazımdır. Arif olmak, kemale girmek lazımdır. Kemale girmek lazım. Namaz kılma demedik ha. Yanlış sözüyle namazsız olmaz. İslam'ın erkanıdır, rüknüdür. Peygamberin gözünün nurudur. Müminin miracıdır namaz. O namaz falan onlar erkanı İslam'dan yapacaksın. Ama işte bunları imha etmeyeceksin. Çünkü diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sormuş eshabına, müflis kim demiş? Meşhur hadislerde. Müflis kim demiş? Demişler Allah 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 ve Resulü bilir demişler. Men la dirhem ve la meta, malı mülkü olmayan demişler Peygamber'e. O demiş dünya bir şey demiş, müflisi demiş. Müflis şuna derler. Savmiyle, hacıyla, zekatıyla Allah muhafaza ya Rabbi, Allah ya Rabbi ya. Ağzımı oruçlu ya Rabbi, Habibi Muhammed hürmetine Zat-ı Celle affet bizi ya Rabbi.
Estağfurullah. Aman ya Rabbi. Amin. Amin ya Rabbi.
Yani bir suçlarımız varsa hazine ilahinden öde bizim tarafımızda.
Amin ya Rabbi.
Bir adam namazıyla, zekatıyla, orucuyla gelir diyor. Fakat ötekini çekiştirmiş, ötekini incitmiş, ötekine vurmuş, ötekine sövmüş. Bütün bu hayır hasenat ona taksim olur. Kıldığı namazlar, tuttuğu oruçlar, verdiği zekatlar, yaptığı haclar hak sahiplerine taksim olunur. Yetişti ne hala? Yetişmedi. Hak sahiplerinin günahları alır buna yükletilir. Ondan sonra sümme turya finnâri, sonra cehenneme üstüne atılır diyor. İşte müflis derler ona diyor Peygamberimiz. Bu hadis, sahih hadislerden yani.
Aman ya Rabbi. Tövbe.
Onun için benim şey bir dakika hiç korkutuyor herif, kahkaha atıyor herif. Aman Allah. Bildiğin gibi hadis, bildiğin gibi değil hadis. Yani. Hakikati bilen bir mümin, hakikati bilen bir yeşil yaprağı koparamaz. Yere tüküremez. Duvara işeyemez. Mümin. Şu işediği vakti orada bir şehit yatıyordur. Üstüne işer, suratına işer şehit. Her taraf şehit kanı yorulmuş buraları. 120 bin şehit vermişiz oraya, hendeklerin içerisine. İstanbul Kalesi önüne. 6 sefer etmişler, Osmanlılar burayı sarmışlar İstanbul'u. Altıncısı nasip olmuş babamız, girmiş Fatih Sultan Mehmet Han içeriye. Ya işeyemez yere. Mutlaka bir şehit var yerde. Tüküremez. Mutlaka bir şehidin yüzüne tükürür. Bir ağacın dalını koparamaz. Zikrullah yapıyor çünkü. Allah'ı zikrediyor. Bir şey yok ki Allah'ı zikredemeye. Yaprağı koparamazsın yeşil. Ağacı kesmek ne demekmiş? Çöp atacaksın caminin bahçesine. Ha? Komşunun bahçesi kapısının önüne. Kiracının suyunu keseceksin. Çıksın kiracı diye. Kirası az diye. He? Hacı Efendi suyunu kesmiş kiracının. Kirayı arttırmadı, ben de suyunu kestim efendim. Günah mı yaptın? Cevap. Çok iyi yapmışsın dedim ben. Ramazan gününde. <laughs> Çok iyi etmişsin.
Allah.
Bayıldım dedim yaptığın işe.
Allah muhafaza.
Ya ben suyunu kesmiş kiracının da. Ulan suyu kesenden daha zalim var mı? Alçak herif.
Yezid'den ne farkın var senin Hazreti Hüseyin'i kesen, su bırakan Yezid'den ne farkın var senin?
Belediye her gün kesiyor efendim.
O belediye sözümüz yok bizim.
Orayı karıştı.
Oraya karışmayız. Onlar siyasi şeyler.
Estağfirullah. Ben akabtum fe akbu misle ma ukibtum bih. Size birisi bir şey söyledi zaman tahkikat edin değil mi?
Ha. Evet.
Ve le insanlar lehu hayrun lissabirin.
İkabe, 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 ikabe olunun ikabe ediniz.
Evet.
Sana bir tokat vurana bir tokat vurursun ama onun vurundan fazla vuramazsın. O ölçüyle sen yapamazsın, zalim olursun. Yani ona ölçüyü aynı nasıl yapacaksın?
Evet.
İmkanı var mı? Yok. Sabretmen hayırlıdır. Sormuş Hazreti Ömer İbn Hattab, bak demiş kölelerine, demiş işinizde hiç böyle bir gayrı hak kulağını çektiğim vurduğum kimse var mı? Var ya Emir el-Müminin, benim kulağımı çektim demiş kölemiz. Gel buraya, çek kulağımı ama benim senin çektiğinden ziyade çekme demiş ha. Zalim olursun.
Allah Allah. Ne adalet ya.
Ya. Sonra bakarmış Hazreti Ömer, kölelerinden kim namaz fazla namaz kılarsa onu azat edermiş. Hep köleler namaz kılarlarmış Hazreti Ömer görünce. <laughs> Böyle namaz kılıyorlar. Sonra da azat edermiş. Demişler ya Ömer demişler, bunlar namazın kıldığı yok. Seni kafese koyuyorlar bunlar namazdan. Demiş, biliyorum demiş. Allah için demiş ben. Allah için aldanıyorum. Onun için bırakıyorum. Hakkıyla kılsalar demiş, canımı bile feda ederim bunlara ben demiş.
Allah Allah.
Ya biliyorum demiş riya yaptıkları. Riya yaptıkları için böyle koyuyorum demiş. Ya bir şey.
Köleler de yamanmış ya.
Ya böyle böyle. Şimdi sen orucu mu seviyorsun, namazı mı? Oruç sevilir. Yenir çünkü. Ya camide cemaat yok. 10 milyon halk var İstanbul'da. 10 milyon. Yalan oraya bir şey levha asmışlar, yalan orada. Bilmem 4 milyon bilmem ne falan fıstık falan bir şey yok. Kafadan atma bir şey yok. 10 milyon halk var İstanbul'da. 10 milyon.
Fazlası da vardı.
Fazlası var tabii. Bir ucu İzmit, bir ucu Tekirdağ. Bir ucu Çorlu, bir ucu Akdeniz, bir ucu Karadeniz. İnsanla dolmuş her taraf. 10 milyon var. Camide cemaat yok. İstanbul 325 bin kişiydi. Ben burada müezzindim bu cami-i şerifte. 938'de. 6 milyon nüfusu var Türkiye'nin. 10 milyon yahut 10 milyon. 10 milyon nüfusumuz vardı. 6 milyon diye 10 milyon çıkardılar o vakit. Falan. Neyse. Cami buraya doluyordu ya iki namazında.
Ve o 325 binin de 200 bin ekaliyetti.
Ula. Ha 200 bin kaledir o. Ciddi rahmet.
Rumu, Yahudisi, Ermenisi, tabii 100 bin küsür Rum vardı.
Rumlar, Yahudisi, Ermenisi vardı. Ya cami dolardı burası iki namazında. Hep buraya böyle oturanlar hep büyük büyük zevat-ı Ali Kadir'in mütekaitleri, hakim mütekaidi, vali, valiler,
Güzel Ha? Güzel.
vüzera, vükela burada otururlardı böyle, buralarda.
Şimdi yazlıklarda oturuyor efendim.
Oturmuyorlar, orada oturmuyorlar. Allah orada rahat vermiyor, oturmuyor. Sivrisinek ordularını göndermiş bir taraftan. Bir taraftan efendim hamam böceklerini göndermiş. Çare bulamıyorlar hamam böceklerini malum.
Nemrud'un sineği gibi.
Şey vardı, Hicaz mollaları vardı. Şurada bak şu şey var ya, yani meclisin oturduğu yer, orada Ebu'l Ula Mardin ile Necmettin Molla otururdu. Yerleri orası.
Esat mukabil okuyor.
Esat okumazdı, Emin Efendi okurdu.
Evet, sonra Esat okuyor.
Sonra Esat çok sonra. Emin Efendi, Laleli Camisi imamı. Emin Efendi vardı. Efendi bir adam. Yani böyle hürmete geldi adam kendisi. O okurdu orada, onlar dinlerdi.
Esat 48'de geldi.
Esat çok, çok sonra geldi. Tabii. Ya.
Emin Efendi bir kardeşi, Valideli imamı değil mi?
Emin Efendi'nin bir kardeşi valide imamdı.
İmam bu.
Kendisi Laleli'de imamdı. Sonra Ferhat Efendi vardı imam.
Evet.
Laleli Camisi'nde. Sonra efendime söyleyeyim Necati Efendi vardı.
Efendi.
Bir İmam Necati Efendi, bir İmam Emin Efendi'ydi. Necati Efendi padişah imamıydı.
Allah Allah.
Tabii, hünkâr imamıydı.
Bir de Boşnak Mustafa Efendi varmış.
Şeyde o, Çemberlitaş'ta. Atikali'de. Sonra Laleli'ye verdiler onu.
Yani
Laleli'den Hoca Efendi Allah'ın desin Atik sayılmaz. Maşallah çok şeyliydi, iştahlı. Laleli şeyine girer, içeriye orada imarete iki su kovası şey alır Hoca Efendi.
İmarete.
Makarna.
Oo.
O piştiği vakitte <laughs> iki kovayı böyle yan yana getirir. Ben gözümle görünce söylüyorum.
Ama Boşnak Mustafa da ya.
İki eline iki kaşık alır. İki eline iki kaşık böyle. Boyayacak boyar gibi <laughs> böyle iki kova makarnayı yer hoca.
Allah.
Evet. Allah hamd etsin.
efendim o nispette cemaatti. Sahih.
Can ben tamahkar demedim ya. Hoşuma gitti herifin şeyi. İştahlı adam yani. Bizim gibi değil. İnsan yedi mi öyle yemeli. İnsan yemek yediği vakitte ölmeli. Doymalı yani. Öldü mü doydu demektir o. O kadar. Böyle yarın kalktım ayağa bir şey yaramaz. Öyle. Yüzü koyun yatacaksın yere. Doymanın ölçüsü de bu. Yüzü koyun yere yatacaksın. Burnun ucundan ayağı ucu yere değmeyecek. Göbeğin üstünde duracaksın. O abi doydu demektir. Ölçüsü bu. Ya. Sonra İmam Mustafa Efendi orada Ermeni'nin kayınvalidesi 25 bin lira istemiş Ermeni Patrikhanesi. Ermeni verememiş. Mustafa demiş sen bırak onu demiş. Mustafa Efendi alan demiş. Sen 200 kağıt ver ben kaldırırım cenazeyi demiş. Ermeni 200 kağıt almış. Karıyı, koca karıyı kaldırdı. İslam mezarlığına gömdü. 25 bin lira istemiş Ermeniler cenazeyi kaldırmak için. Bizim Mustafa Efendi adam desin. Ama kadın Müslüman olmuş. La ilahe illallah Mustafa demiş.
Şahit getirdiler. İsmi Hagonoş. <laughs> Resmi kayıt yok.
<laughs>
Efendime söyleyeyim. 200 lirayla. Ne demiş? Papazlara para lan demiş. 25 bin lira demiş.
Tabii ya, en ucuz bizim Türk.
Ne lüzum var demiş. İmam beş kağıda bana sürtür demiş bu işe. Ölüyü kaldırır. Beş kağıda. Versen beş kağıda oraya. Ama 5 lira çok para oldu. Biz burada 14 lira 42 kuruş maaş bir ay çalışıyorduk.
Oo.
Efendim Ramazan'a bir hafta kaldı mı, Efkava 15 gün kaldı mı şey verilir. Cami şeyleri, ihtiyaçları bildirilir, kağıt verilir. Bayezid Camisi'nin ihtiyacı. Dinle. 500 süpürge. 500 süpürge sopası.
Oğlum ne yapacak bu kadar?
Dinle be yahu. Evet diyor. 200 kova. 200 metre salaşpur. Silmek için camları falan. Almaya gidiyoruz. İki tane süpürge, iki sopa, yarım metre salaşpur, bir kova. Bazen bir kova alırsın, yoksa alamazsın, alırsın kova.
500 tane yazdım değil.
5 tane yazın diyor o kadar. Öyle çıkarıyoruz ki bir tane alalım diye. Kömürün cemaatin hayır sahipleri. Allah razı olsun. Kömür vermezlerdi. Cemaatten burada bir şey vardı. Eczacı Mehmet Bey vardı. Allah rahmet eylesin. O zaten muhterem verirdi bizim kömür parasını buraya. Ben burada yatardım. Kış yaz. Yattığım yer burası. Baba bak orada işte burası. Burada. Yatağım oradaydı.
Efendim bu elektrik yokken neyle ışıklandırıyorlardı?
Kandille, yağ kandille.
Kandili, yağ kandili. Zeytinyağı mı kullanıyordu?
Sabah kuruyordu. Halis zeytinyağı.
Hayır, zeytin. Pekala şey yapmaz mıydı koku vesaire?
Yapmaz.
Yapmaz.
Hayır.
Süleymaniye'de biliyoruz ne yaptığını ama.
Burada da var, delikler var.
Ha.
Çünkü. Efendim halis yağ bütün Ayvalık vakıftındır. Vakfıdır baştan aşağı.
Allah Allah.
Ya.